Herkese merhaba. Ee, bu videoda nelerden bahsetmek istiyorum? Bu videoda e, bazı kişiler için e, yaşanan e, gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Bazılarımız e, zaman zaman e, yataktan kalkamıyor haldeyiz, e, depresif haldeyiz e, ve bununla nasıl baş edeceğimizi tam olarak bilmiyoruz. Yani geleneksel yöntemler dışında bununla nasıl, neler yapabilirsiniz? Alternatif yöntemler size neler sunuyor bu konuda? Onun hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Eğer beni az çok yakından takip ediyorsanız ben yaklaşık kaç sene oldu? Yaklaşık yirmi senedir çok fazla ilaç kullanmamayı seçiyorum. Çok fazla doktorlara gitmemeyi seçiyorum. Ve mümkün olduğu kadar öğrendiğim yöntemlerle konuları çözüp bu şekilde ilerlemeyi seçiyorum. E, tabii ki çok e, ciddi bir durum varsa e, her zaman doktorlar e, ihtiyaç e, olabilir. Ama bunun dışında günlük e, depresif durumlar olsun, e, ondan sonra e, ufak tefek baş ağrıları olsun. E, bunları hep bu yöntemlerle e, baş ederek e, e, geçiyor ve e, bu şekilde e, çok rahat bir şekilde e, hayat devam ediyor. E, burada ne yapabilirsiniz? Diyelim ki baş ağrınız var, ondan sonra veya hafif bir depresyon hissediyorsunuz. Böyle ağır bir depresyon için konuşmuyorum tabii ki, onlar için mutlaka doktor kontrolü olmalı. Bunlar için homeopati kullanabilirsiniz. Homeopati yöntemi çok önemli bir yöntem aslında ama yeteri kadar bilinmiyor. Burada sizin için bulunan, verilen bir homeopati remedisini alıp bu şekilde bu durumu aşabilirsiniz. Çünkü her homeopati remedisi aldığınızda sizin içinizde var olan bastırılanı açığa çıkarıp bunu vücuttan atmaya, her şekilde atmaya, fiziksel, ruhsal, zihinsel olarak atıp yaşam gücünüzü ortaya çıkarmak için size katkı olur. Eğer bu yöntemi bilmiyorsanız, yakında danışabileceğiniz birileri yoksa o zaman ne yapabilirsiniz? Yine yöntemlerden bir tanesi Jean Adrienne arınma sistemiyle kendinize dosya açabilirsiniz. Burada içine bulunduğunuz durumu koyabilirsiniz. Depresif durum, işte fiziksel zorlanma varsa yataktan kalkmakla ilgili veya hayat, hayattaki heyecanınızla ilgili bunu koyabilirsiniz. Ondan sonra baş ağrı varsa bunu koyabilirsiniz ve bunları kolaylıkla bu yöntemle çözebilirsiniz. En azından bu yöntemle anında çözmeseniz bile bu dosyaya koyduğunuz sürece Eee, burada bir, eee, çözülüm başlar, eee, ve beden onu, ııı, atmaya başlar. Hem fiziksel olarak hem ruhsal hem zihinsel olarak bunu atmaya başlar. Eee, onun dışında, eee, kozmik enerji biliyorsanız, eee, kanalları kullanarak kanal açabilirsiniz. Kendinize seans yapabilirsiniz. Eee, onun dışında, eee, başka hangi me-, metotlar var? E, tüm metotlarla kendinize seans yapıp, e, bu şekilde durumunuzu kolaylıkla, e, baş edebilir, e, duruma gelebilirsiniz. Bunu hem kendiniz için hem yakınlarınız için yapabilirsiniz. E, o bakımdan, e, bu metotları öğrenmeyi, uygulayıcılık, e, öğrenmelerini herkese tavsiye ediyorum. E, bunu yaşam boyu kullanabileceğiniz bir alet çantası gibi düşünebilirsiniz. Hani nasıl, e, eve aspirin, e, koymanız gerekiyorsa, çok, e, gerekli olan bir ihtiyaçsa, bu metotlar da aslında, e, böyle. E, ancak, e, bunu herkes bilmediği için, e, yeteri kadar yaygın değil. E, ama siz eğer bunu, bu videoyu denk geldiyseniz, e, o zaman belki, e, bunları denemenizde fayda var diyorum. Ve, e, web sitemden bakıp, e, size en yakın hissettiğiniz, e, uygulayıcılık seminerine, e, katılabilirsiniz en yakın zamanda. E, görüşmek üzere diyorum. E, tekrar bir videoda görüşmek üzere.